Herkese merhaba. Minecraft Survival serimizin 8. bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde bahsettiğimiz yukarıya çıkmak için merdivenlerimizi tamamladık. Bunun videosunu birazdan izleyeceksiniz. Videolarımıza geçmeden önce buraya yaptığım bir eklenti daha var. Yine bir önceki videomuzda bahsetmiştim. Buraya koyunlarımız için de bir çiftlik evi yapacağımızdan. Yine aynı şekilde buradan da bir farm sistemi yapacağız. Yün yapmak için, yün kasmak için. Burayı birazcık daha aydınlattım. Aydınlattığımız için biraz daha az mob doğuyor. Daha çok aydınlatma yapacağız buraya. Evet, gördüğünüz gibi bu dağımızın altını kazdım. Bayağı bir kazı işlemi yaptım burada. Sandığımdan daha uzun çıktı. Uzun olması aslında daha güzel. Çünkü bize daha fazla yer imkanı sunuyor. Evet, bahsetmiştik. Bu dağımızın içerisine farmlar yapacağız. Farklı odalar yapacağız. Ondan önce buraya güzel bir tünel yapacağız. Sonra tünelimizden istediğimiz yerinden çıkışları belirleyerek istediğimiz farm olsun, farklı şeyler olsun, onları yapacağız. Evet, bir şey daha göstermek istiyorum size. Hemen şuradan bakalım. Şurada gördüğünüz bir açıklık var. Şurası. Buranın arkasında bir mağara var. Buradan sürekli moblar canlanıp buradan aşağı düşüyorlardı. Ve buradan da ben burada çalışırken benim peşime takılıyorlardı. Biraz sıkıntı yaratıyordu bana. Creeper'lar falan düşüyordu özellikle. Bunların doğmasını engellemek için bu mağarayı aydınlatmak istedim. Ve aydınlatırken küçük bir sürprizle karşılaştım. Hemen isterseniz oraya gidelim. Beraber bakalım oraya. Evet, şimdi buradan burayı kazdım. Burayı ışıklandırmaya devam ederken burada çok güzel bir şeyle karşılaştım. Burada olacağı hiç aklıma gelmezdi. Evet, görüyorsunuz. Burada bir tane zombi spawner'ı buldum. Aynı şekilde aşağıda da bir tane spawner var. İki tane spawner bulmak ve bize bu kadar çok yakın spawner bulmak büyük şans. Sandıkları açmadım. Beraber açalım istedim. Şimdi sandıkları açalım bakalım ne çıkacak içinden. Evet, eğerimiz var. İpimiz var. Çok eğer haricinde çok değerli bir şey yok. Alalım bakalım burada. Evet, isim etiketi. İsim etiketi evet iyi oldu. At zırhımız var. Altın elmamız var. İsim etiketi haricinde de çok fazla değerli bir şey yok. Bunu da alalım. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Ondan sonra bir inşamız daha var. Beraber yapacağımız bir inşamız. Şimdi videomuzu izleyelim.
Şimdi buraya biz koyunlarımız için bir çiftlik evi yaptık. Şu kısım çok karanlık. Buraya da bir çiftlik evi yapacağız ama buraya atlarımız, lamalarımız için bir çiftlik evi yapacağız. Tam olarak nerede yapacağımı yine karar verememiştim. Ama şöyle bir şey aklıma geldi. Yine burayı bir kazalım. Şu zemin seviyesine burayı indirelim ve buraya böyle uzun, upuzun, bayağı bir uzun bir çiftlik evi yapalım. Veya ahır yapalım artık, hani ne dersek. İçerisine de koyun diyorum. İçerisine de atlarımızı ve lamalarımızı getirelim. Şimdi burayı kazarak aynı bu seviyeye indirerek başlayalım.
Tamam. Kazma işlemini bitirdik. Evet, burada dümdüz çirkin bir görüntü oluştu. Bunu daha sonra buralara yine bir inşalar yaparak burayı kaybederiz. Buralara zaten şimdi atlarımız için bir yer yapacağımız için bu görüntünün çoğu burada kaybolacak. Ondan sonra yine bir çirkin görüntü olursa o zaman bakarız. Şimdi ben buraya malzemelerimi getireyim. Çoğunluğunu yine bunlar gibi odundan, tahtadan yapacağım. Hemen ben buraya malzemelerimi getireyim. Önce bir gündüz yapalım. Hemen de inşamıza başlayalım. Evet, bu kadar malzeme getirdim buraya. Meşe kütüğümüz var. Yine kütükleri kullanacağız. Daha sonra tahtalarımızı, basamaklarımızı kullanacağız. Merdivene çok işim olur mu bilmiyorum. Yine var burada. Dekorasyon için meşe yaprakları getirdim. Kullanır mıyım, kullanmaz mıyım bilmiyorum. Yine bakacağız. Şimdi hemen şuradan yanıma biraz meşe kütüğü alarak başlayalım. Şimdi şöyle şuraya bir tane bırakalım direktmen. İki genişliğinde olsun istiyorum. Yaklaşık şöyle bu kadar derinlik aslında çok fazla. Her bir tane at için veya bir tane lama için tek bir yer olacak. Şöyle yapalım. Şurayı kıralım. Şu derinlik iyi gibi duruyor. Şurayı da şöyle kapatırsak. Evet. Böyle daha iyi gibi olacak. Tamam, hizamız bu olsun bizim. Şunları geri alalım. Şöyle bir bakalım. Tam olarak aklımda ne yapacağıma karar vermedim. Şu an biraz doğaçlama gidiyorum. Burada bir tanesi olsun. Burada bir tanesi olsun. Şöyle yine iki boşluk bırakalım. Evet, bu alanı boş bırakacağım. Bu alanı aynı şuraya yaptığımız gibi rahat gezdikleri bir yer yapacağım buraya da. Şöyle yapalım. Buraya da koyalım. Buradan itibaren olsun. Yine buna böyle devam ettirelim.
Evet, bu şekilde iyi gibi sanki. Şimdi buraların kenarlarında normal tahtayla dolduralım. Şu şekilde yapalım hemen. Evet, şimdi yüksekliğini de belirleyelim birlikte. Şöyle bir bakalım kaç blok oldu? 4 blok var. Yani ata bindiğimiz zaman kafamızın yukarıya çarpma ihtimali var. Henüz buraya at getirmedik. Getirseydik bunu denerdik. Biz bunu şöyle biraz daha uzatalım. 6 yaparsak bilemedim. 6 veya 5, çok kararsızım. Biz bunu 5 yapalım en iyisi. Bu çok fazla da yüksek olmasın. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Evet, aynen 5 blok iyi gibi. Bize sıkıntı çıkarmaz. Hemen hemen şu yükseklikte olsak içeri girerken atın sırtında. Evet, yani çok sıkıntı olmaz. Tamam. Şimdi buralarda böyle 5 blok 5 blok dolduralım şu şekilde. Evet, ben buraları hızlıca doldurayım. Evet, gördüğünüz gibi buraları bu şekilde doldurduk. Şimdi bunların arasını şöyle yapmak istiyorum. Şu hizadan şöyle ikişerli kırmak istiyorum. Böyle bir pencere havası oluştursun. Gözüme biraz şey gibi geldi. Şöyle baktığımız zaman hapishane gibi duruyor. Öyle bir görünüş olsun istemiyorum. Şuralar şöyle açalım. Aralara cam koyarız veya çit koyarız. Tamam, şimdi üst kısma geçelim. Yani çok zor bir proje değil bu. Basit ama güzel görünmesini istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya bir tane bundan koyalım. Burayı böyle bu şekilde uzatalım karşıya kadar. Tamam, burayı da bu şekilde uzattık. Şimdi çatısını yapalım. Çatıyı nasıl yapsam emin değilim. Şimdi şunlar ön tarafta yüksek, arkaya doğru azalıyorlar. Burada da mı öyle bir şey yapsam yoksa burayı yukarıya doğru mu çıkarsam pek emin değilim. Şimdi şuradan yanımıza basamağımızı alalım önce bir. Evet, burada varmış. Şimdi Aşağı doğru inerse burayı böyle bir kapatacaktır. Aşağı doğru insin istemiyorum. O yüzden bunu biz yukarıya doğru çıkartalım. Bu sefer de farklı olsun. Evet, böyle biz yukarıya doğru çıkartalım bunu. Aslında yanlış yerden yaptık. Bunu tekrardan kıralım. Şimdi demek istediğimi anlayacaksınız. Hizamızı bunun üstüne almamız gerekiyor bence. Şu şekilde. Evet, mesela böyle. Deminki yanlış oldu. Deminkini iptal ettik. Buradan yukarıya çıkartalım. Evet, şöyle baktığımız zaman tam güzel bir eğriltisi oldu. Şimdi bunu tamamen burayı kaplayacak şekilde uzatalım. Evet arkadaşlar. Üst tarafları kapattım. Çatıyı. Şuraları da kapattım. Şuraları açıkta kaldı. Oraları da kapatacağım birazdan. Şöyle de bir şey yapmak gerekiyor sanırım. Yine şuralar çok bir şey kaldı. Nasıl desem. Kapalı bir ortam hissi uyandırıyor. İnsanın içini daraltan bir his. O yüzden şuraları da şu şekilde kırıp buralara da tuzak kapısı koymayı planlıyorum. Bu aralar pencere tarzı olacak. Buralar tuzak kapılarıyla kapalı olacak. Evet, ben buraları da kırayım. Şuraları da doldurayım. Yavaş yavaş sona geldik. Hemen videomuza devam edelim. Tamam. Şimdi çitlerle kendimize bir hiza yapalım. Şuradan çitlerimizi alalım. Şöyle yapmak istiyorum. Şu şekilde. Evet, bu şekilde kendime hiza belirlemek istiyorum. Buralara hepsine kapı koymayacağım. Çit kapısı. Bazılarına kapı olacak, bazılarına kapı olmayacak. Çünkü kimilerini halatla bağlayacağım. Halat olmayanlar ise kapının arkasında olacak. Aklımda böyle bir düşünce var benim.
Evet, şimdi burada serbest dolaşabilecekleri bir yer olacak. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Yine biz kendimize şöyle tahtalarla yer belirleyelim. Odunlarla. Tam şunun hizası olsun. Burası iyi gibi. Şu yüksekliğe çıkalım. Güzel. Aynısını burada da belirleyelim. Buraya geçmesinler. Tamam. Bunları çitlerle şöyle yapalım. Evet, burada bu şekilde olsun. Yine burada bir çok düz bir alan var. Burayı böyle saman balyaları yığarsak buraya da burayı da doldurmuş oluruz. Şuraya çit kapımızı da koyalım. Bura bu şekilde olsun şimdilik. Buraya samanımız biriktiği zaman buğdayımız saman balyası yapıp burayı balyalarla doldururuz. Şimdi ışıklandırmaya geçelim. Evet, her birinin içerisine şöyle bir tane meşale koysak ya da şuraları direkt şu şekilde dolduralım. Evet, içerinin meşaleleri çok kararsızım. Şöyle birer tane koyalım içeriye de. Çok fazla şey yapmayacağım, kendimi yormayacağım bunun için. Evet, neredeyse sona yaklaştık. Evet, çok abartı bir şey olsun istemiyordum. Yani çok fazla bir gösteriş olsun. İşte üzerinde çok fazla uğraşılmış bir şey olsun istemiyordum. Basit, kullanışlı bir şey olsun istiyordum. Hemen hemen istediğimi de elde ettim. Şimdi son şuradan tuzak kapımız az varmış. Biraz tuzak kapısı yapalım. Evet, şimdi bu iç taraflara tuzak kapılarıyla doldurmamız gerekiyor. Şuraları. Aynen, hepsini tuzak kapısıyla doldurayım ama bu çok içeride kaldı. Bunu içeriden dışarıya doğru yapmak lazım aslında. Şimdi şöyle yapalım. Toprak bizim destek bloğumuz olsun. Bunları kıralım. Bunları şu şekilde içten koyalım ki dışarıya doğru olsun. Buralara da yapalım. Bunların bir önemi yok. Ne tarafa doğru bakacaklarının.
Evet, böyle bir görüntüsü oldu. Şuralara da şöyle yapalım. Buralara tuzak kapısı ekleyelim böyle. Çok da boş, çok da sade durmasın. Birazcık hafiften süsleyelim yine. Tamam. Son dokunuşumuzu yapalım. Bunların hepsinin içerisine, şuralarına şöyle çitlerle kapatayım. Şuraya koyduğum bu çite getirdiğimiz atlarımızı veya diğer hayvanlarımızı halatla bağlamak için kullanacağım. Evet, bitti. Çok fazla da kafa yormaya gerek yok. Yani bu şekilde böyle basit, sade olması yeterli. Evet, şimdi hayvanlarımızı buraya getirelim. Videomuza yavaş yavaş son verelim. Şimdi ben malzemelerimi bırakayım şuraya. Ondan sonra hayvanları almaya gidelim. Bildiğiniz gibi tüccardan yadigar. Tüccarımız bunları bize emanet etti. Evet, bir tanesini buraya koyduk. Sen de gir içeri. Tamam, burası bu şekilde dursun. Şimdi ben şu köye giderken at görmüştüm. Gidip o atları alayım. Tamam, sen de burada dur. Evet, halatım olmadığı için şimdilik kaçmayın diye sizi bu şekilde kapatmam gerekiyor. Siz birbirinizden ayrılmıyorsunuz. Bir tane halat size yetiyor. Evet.
Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, gayet hoş bir görüntüsü var. Çok basit bir şekilde yaptık. Herhangi bizi zorlayacak bir işlem yapmadık. Kullanışlı olması önemliydi. Bunlar biraz daha gösteriş için ama bu birazcık daha kullanışlı olması gerekiyor. Evet, atlarımızı, lamalarımızı artık buraya getireceğiz. Atlarımızdan yine üretim yaparak sayılarını arttırırız. Aynı şekilde lamalarımızdan da üretim yaparız. Şu çatıyı da şu şekilde biraz devam ettiresim var. Şuralara kadar. Elimizde bir sürü basamak var. Basamağı da bu şekilde değerlendirmiş olalım. Buradan basamakları alalım şimdi yanımıza. Evet, buradaki bu düz görüntüyü kaybetmek için yaptığım bir şey bu. Evet, bu çatıyı bu şekilde şuradan uzatalım. Evet, hizamız rastgele almıştım hizamızı buradan. Ama tam oturdu buraya. Evet, bunları da ben hemen uzatayım şimdi. Oluruz. Evet, burada bu şekilde olsun. Şimdi inelim şuradan aşağı. Evet. Buradaki o aşırı düz görüntüyü biraz olsun kapatabildik. Şöyle yine şu taraftan bir bakalım. Evet. Şöyle baktığımızda çiftlik evimiz, ahırımız gayet güzel duruyor. Yine şu üst taraf tabii ki de çok hoşuma gitmedi. Buralara daha sonra tekrardan bir şeyler yapacağız. Şu an tam olarak ne yapmam gerektiğini düşünmedim. Biz aşağıya bakalım. Evet, buradaki bu görüntü güzel oldu. Çatının bu şekilde buraya tam simetrik bir şekilde dönmesi de güzel oldu. Buraya atlarımızı serbest bırakırız veya samanlık gibi bir şey yapabiliriz. Veya şuradaki boşluğu samanlık gibi kullanabiliriz. Evet, önümüzde seçeneğimiz çok. Gelişmeye devam ediyoruz. Havuzumuza bir şeyler yapmayı planlıyorum. Daha sonra buraları biraz çiçeklendirmeyi düşünüyorum. Burada bir yere tavuk kümesi yapmayı düşünüyorum. Hemen altına tavuk farmı yapmayı düşünüyorum. Buradaki bu ekili olan yeri buradan kaldırır mıyım? Burada durur mu emin değilim. Ama burada yavaş yavaş son noktaya yaklaştık. Neredeyse buranın tüm inşasını bitirmek üzereyiz.
Evet. Bu haftaki videomuzdan da bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.